Evet dostlar, seansın kapanmasına yaklaşık bir saat kala ilk tanıtacağımız ise Gedik Yatırım Menkul Değerler arkadaşlar. Şimdi Gedik Menkul Yatırımlarda arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman tepeden gelen bir trend çizgisine bakalım, düşeni kırıp kırmadığına. Hisse şu aşamada arkadaşlar gayet de güzel, bakın 3 tane noktadan hemen hemen 3 tane noktadan çizilen bir trend çizgimiz ve başarılı bir şekilde çalışmış gibi gözüküyor. Bunda da arkadaşlar düşen trend çizgisinin sağlam bir direnç olduğu anlamına geliyor. Bu da bizim için takip edecek bir nokta diye söyleyebiliriz. Peki bunun dışında arkadaşlar direnç ve desteklerimizde neler var? Hemen şöyle hızlıca bunları çizelim. Direncimiz bir defa arkadaşlar şurada hemen kontrol ettiğimizde 7.51 olarak karşımıza çıktı ilk direncimiz. Bunu bir kalınlaştıralım. Arkasından baktığımız zaman arkadaşlar diğer bir direncimiz de kaç çıktı? 7.84 ve tepe noktası da arkadaşlar bizim için bir direnç noktası olarak kabul edilebilecek bir değer diye söyleyebiliriz. 8.75. Genel görüntü bu şekilde söyleyelim. Ve hemen bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Alttan destek noktasına baktığımız zaman destek noktası olarak elimizin altına 6.75 ve onun altına arkadaşlar yakın bunu silmeye yapmayacağız arkadaşlar. Hemen şurada bir tane destek noktamız var ve bu da bizim için 6.48'de destek noktası olarak karşımıza çıktı. O zaman arkadaşlar mavi trend çizgisinin önemi bizim için oldukça büyük, bunu söyleyelim. Bunun üzerine hacimli bir şekilde artarsa yukarı yönlü bir hareket karşımıza çıkabilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak Gedik yatırımına neler gözüküyor? Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması orta vade için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bakın şu darlık arkadaşlar bir sert hareketin belirteci. Onu söyleyelim. Burası önemli. Yukarı veya aşağı yönünü söyleyemiyoruz ama bilmiyoruz çünkü. Bir sert hareketin habercisi. Bu da bizim aklımızın bir köşesinde bulunsun. Ichimoku bulutu kırmızı olmasından dolayı olumsuz dedikten sonra Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandı orta noktası 7.02. Bizim fiyatımız kaç? Seansın kapanmasına yaklaşık arkadaşlar 1 saat kala 7,19. Bollinger bandı arkadaşlar bizim için olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman şöyle diyelim. Dip noktasındaki hacimimiz 1 milyon 200 bin lot arkadaşlar. Ortalama hacim fiyat yukarı çıkarken 1 milyon 152 bin anca görmüş. Yani fiyat aslında yükselirken ortalama hacime çok ciddi bir yükseliş yok. Artık yarın da bu hacime devam ederse büyük ihtimal yukarı yönlü bir hareket olma ihtimali var ama teknik anlamda şu aşamada fiyat hacmi olumsuz, Bollinger olumlu, Ichimoku olumsuz ve RSI'mize bakalım. RSI'mize baktığımız zaman arkadaşlar burada herhangi bir ciddi bir yukarı yönlü bir hareket gözükmüyor. Evet, yön yukarı gözüküyor ama trend anlamında çok net bir hareket şu aşamada günlükte gözükmüyor. Saatlik RSI'mize baktığımız zaman arkadaşlar saatlikte de yön yukarı mı arkadaşlar trend değişikliğine pek de işaret eder gibi durmuyor Gedik Yatırım Menkul Değerler'de. Gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. İDGYO'ya hemen bakalım internet müsait ederse. İDGYO arkadaşlar İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diye atıyorum. Aynen öyleymiş ismi. Hemen burada arkadaşlar nelerimiz var? Eğer hisse açarsa görelim. Şimdi bakın burada bizim bir defa neyimiz var? Şuradaki güzel bir düşüşümüz var. Güzelden kastım gapli bir düşüş arkadaşlar. Yükselmek için de bir bahane o anlamında. Çünkü buraları doldurmak isteyecektir. Hala bir gap oluşumu vardı zaten. Şurayı kontrol et bakın. Şuradakini arkadaşlar daha dolduramamış.
Mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece bizim için herhangi bir şey ifade etmiyor. Yani yükseliş trendi anlamında bir şey söyleyemiyoruz. Peki onun altında neyimiz var arkadaşlar? Bakın destek noktamız neresi? Şurada düşemediği bölge. Bu bizim için kritik bir nokta. Bakın 2.84'ün altında kapanışlar bizi arkadaşlar oldukça kötü yerlere getirebilir. Bakın şuradaki düzlüğü kastediyorum. Dikkat etmekte fayda vardır. Ama ben ne yapacağım? Oraları söyle yani şu aşamada yani şöyle diyelim arkadaşlar, burası 1.80'leri falan denk getirebilir gibi duruyor ama aşağıda biraz daha rahat olduğumuz yer 2.29'da bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki direnç olarak karşımıza ne çıkıyor? Direnç olarak karşımıza hemen baktığımız zaman 3.60, daha da yukarıya baktığımız zaman 3.90, daha da yukarıya baktığımız zaman arkadaşlar 4.44 bizim için direnç noktası. Destek noktası olarak dediğimiz gibi 2.84, 2.29'da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyelim. Buradaki dediğimiz gibi mavi trend çizgisinin üzerine hacimli bir şekilde atamadığı sürece çok da bir yükselişten bahsetmek şu aşamada mantıklı değil. Ve gelelim hemen arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemediğini rahatlıkla söyleyebiliriz buradan baktığımız zaman. Alt sınırda aşağı doğru inmesi bizim için daha da sıkıntılı bir sürecin habercisi kısa vadeli olarak. Orta vade kırmızı olması, kısa vadede aşağı yönlü olması bizim için olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 3.11, bizim fiyatımız 3.02 kapanışa 1 saat kala. Bu da bizim için olumsuz. Bu da yükseliş trendini desteklemiyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip noktasındaki ortalama hacimiz 452 bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim arkadaşlar 409 bin lot. Bir daha bakalım arkadaşlar 452 bin lot, 409 bin lot. Yani fiyat yukarı çıkarken hacimin aşağı inmesi bu da bizim için olumsuz. Yani Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim olumsuz ve RSI'mize bakalım. RSI'de arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada gözükmüyor günlükte. Yani yukarıya bir hop diye zıplama hareketi yok. Ama burada arkadaşlar bariz bir pozitif uyumsuzluk var. Bunun getireceği de sonuçlar da bizi 3.20'lere kadar götürebilir. Yani saatlik grafiğimiz arkadaşlar bir ne diyelim mancınık gibi fırlatacak bir durum karşımıza çıkarıyor. Tabi ne bu trend değişikliği arkadaşlar sadece bir tepki yükseliş olarak karşımıza çıkabilir. Ve gelelim arkadaşlar İdealist Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan sonra KRGYO arkadaşlar, hemen onda Kiler Gayrimenkul olabilir. Çok da emin değilim isminden. KR Körfez Gayrimenkul de olabilir. KRGYO arkadaşlar. Evet, Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, hemen saatliğine bakalım ondan sonra. Saatlikte arkadaşlar bakın burada da bir pozitif uyumsuzluk var. Gayet güzel. Burada da herhangi sıkıntı yok. Olumluya doğru gitme adım var. Bu bizi nereye kadar götürebilir? 21'in arkadaşlar fitilini ateşleyebilir. Peki günlükte baktığımız zaman günlükte arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk var mı? Yok. Herhangi ciddi bir pozitif uyumsuzluk yok arkadaşlar. Günlükteki RSI aman bir yere gitmem der gibi söylüyor arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde. Peki saatlikte böyle bir durum söz konusu tabii ama Günlük ve baktığımız zaman şurada arkadaşlar saatliği öldürüyor, onu da söyleyelim. Hani çok zor bir ihtimal tepki gelecektir ama ne kadar 21-22 dedik ama tepkinin arkadaşlar büyük ihtimalle 18-19 araya gelir ya gelmez, dikkatli olmakta fayda var. Şöyle hemen baktığımız zaman bir de buradan bir trend çizgimizi de çizelim. Şimdi bakın tepe noktasında arkadaşlar bir defa düşeni kıran çizgimizi şu şekilde yapabiliriz. Bir. İkincisi de arkadaşlar tekrar şuradan ikinci tepe ile üçüncü tepe arasında yaptığımız zaman şu mavi trend çizgileri bizim için takip edilecek noktalar. Bunu bir defa elimizin altında bulunduralım. Bunun dışında başka neyimiz var arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde direnç ve desteklerimizi yapalım. Bir defa desteğimiz bizim için kaç? Desteğimiz 15.07. Aşağıda başka desteğimiz var mı? Tabii ki aşağıdaki diğer desteğimiz 13.23. Daha da aşağıda desteğimize baktığımız zaman 10.38. Direnç olarak elimizin altında ne var? Direnç olarak 19.08 ve onun üzerine baktığımız zaman arkadaşlar 21.43'te bizim için direnç noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar takip edilecek noktalar. Peki mavi trend çizgisinin üzerine çıkamadığı sürece ki biraz da zor çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Orta vade için, kısa vade için evet bir tepki gösterebilir ama orta vade için arkadaşlar biraz zor gibi olacak ama neticede arkadaşlar mavi trend çizgisi bizim için oldukça önemli. Şu alttaki mavi trend çizgisi özellikle. Peki gelelim hemen Ichimoku Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada hala yükseliş trendinin devam ettiğini gösteriyor. Olumlu ancak üst sınıra baktığımız zaman arkadaşlar aşağı doğru inmesi kısa vadede bir olumsuzluk yaratıyor ama orta vadede hisse hala yükseliş trendinde. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 18.38, bizim fiyatımıza baktığımız zaman 16.69. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve fiyat hacmi baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktasındaki hacimimiz 756 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor, hacim 856 bin lota çıkıyor ortalama hacimimiz. Fiyat düşerken hacmin artması hiç iyi bir şey değil. Bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Yani Ichimoku olumlu, Bollinger ve hacim orta vade olumsuz diyelim. RSI'mize baktığımız zaman arkadaşlar RSI'da bir pozitif uyumsuzluk herhangi bir şey gözükmüyor. Hatta aşağı yönlü bir hareket evet olma trend anlamında aşağı yönlü bir hareket görünme ihtimali olabilir. Saatliğimize zaten bakmıştık. Saatliğimiz pozitif uyumsuzluk veriyor ama arkadaşlar dediğimiz gibi artık nereye kadar götürebilirse. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Onu da hemen bakalım. Nedir ne değildir diye. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın saatliğine ilk önce bakalım. Ona göre değerlendirelim. Arkadaşlar hisse zaten bir pozitif uyumsuzluk yaşamış şu bölgede ve bundan sonra atışını da yapmış ve gidebileceği hedeflediği bölge şu aşamada 12.5'ları gösteriyor gibi gözüküyor. Günlüğe baktığımız zaman günlük elimizin altına ne diyor? Günlükler arkadaşlar baktığımız zaman burada da bir pozitif uyumsuzluğu yaşamış günlükte ve hisse yukarı doğru atmış. Aslında tadından yenmez bir hale getirmiş. Ha, yön yukarı gözüküyor ama arkadaşlar tabii nereye kadar yukarı? Sonsuza kadar mı yukarı? Yani burada ne yapacağız? Hemen bir trend çizgilerimizi çizeceğiz. Bakın arkadaşlar şöyle şu mavi trend çizgimize baktığımız zaman hisse birinci ve üçüncü tepe arkadaşlar. Birinci ve üçüncü tepeden geçen trend çizgimiz üzerine bugün baktığımız zaman atım yapmış ama tabii aşağıya doğru kapanır mı? Seans sonuna doğru bakacağız ki gün içerisinde 11.80'i görmüş. Şu aşamadaki değeri 11.5 yani %3 gibi aşağı doğru bir geri çekilme yaşamış gözüküyor.
Bizim için önemli arkadaşlar burası. Peki destek noktası olarak elimizin altında ne çıkmış? Hemen baktığımız zaman destek noktası arkadaşlar bir defa 9.11 olarak karşımıza çıkıyor ve mavi trend çizgisinin üzerine atıyor olabilmesi lazım. Bakın burası önemli. 9.11'in altı arkadaşlar bizi sıkıntıya sokacak bir yerlere kadar getirebilir. Bunu özellikle bahsetmek lazım ama tabii bu arkadaşlar bundan hoşlanmıyor. Ben yine onları söylemeyeceğim. 6.85 bizim için destek noktası arkadaşlar. Ve bunun dışında da arada bir defa da arkadaşlar şurası 2 gün düşemediği bölge 7.63'te bizim için destek noktası. Peki direnç noktası neresi? Direnç noktası bir defa şurada 12.52 ve baktığımız zaman yukarıda da 13.61 ile daha tepe noktasını kontrol ettiğimizde 16.03'te bizim için direnç noktası olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Ve gelelim hemen Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Hatta alttan yukarı doğru çıkması aslında kısa vadede olumlunun hala devam etme isteğini karşımıza çıkarıyor. Buraya dikkat etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku bulutuna orta vadede olumsuz dedikten sonra Bollinger bandına bakalım. <clears throat> Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 10.76. Peki bizim fiyatımız kaç? 11.50. Bollinger bandının şu siyahlı kırmızı çizgi arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalama. Bunun üzerine kapatması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza duruyor. Ve hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmimiz arkadaşlar kaçmış? 2 milyon 500 bin lot. Fiyat yükseliyor, hacim 2 milyon 600 bin lota çıkıyor. Fiyat yükselirken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekler vaziyette karşımıza durdu. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumlu, fiyat hacim olumlu olarak karşımıza çıktı. RSI'mize baktığımız zaman RSI'de arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk ve sonucunda bir hareketlenme var. Mavi trend çizgisinin üzerine kapatırsa arkadaşlar iyi yerlere gelme ihtimali var diyebiliriz. Saatte de sanki arkadaşlar zaten pozitif uyumsuzluk varmış. Burada 12'leri de görme ihtimalini karşımıza çıkarıyor demiştik. RSI'den sonra bakacağımız diğer bir hisse Safkar arkadaşlar. Safkar'da hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Safkar'da durum nedir ne değildir diye. Evet, Safkar Ege Soğutmacılık. Şimdi açarsa evet Safkar'da arkadaşlar bakın şurada bir pozitif uyumsuzluk var. Bu uyumsuzluğun gereğini yerine getirmiş arkadaşlar. Sonra tekrar aşağı doğru bir çakılma ve tekrar arkadaşlar yukarı doğru bir hamle. Hani net bir şekilde arkadaşlar RSI'miz bize yukarı yönlü hareket söyleyemiyor saatlik grafiğimize baktığımız zaman. Günlük grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar bariz bir pozitif uyumsuzluk var. Özellikle şu bölgede bakın şurasının fiyat aşağı düşerken hacim yukarıya doğru çıkmış. Bu bizim için pozitif uyumsuzluk. Aynı şekilde şurada da var bakın arkadaşlar. Bir tane de burada var. Burası da bizim için olumlu. Yani bir sıkışma var arkadaşlar Safkar'da. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Bakın RSI dip noktadan yukarı doğru çıkarken fiyat habire aşağı iniyor. Bu sıkışmışlık nerede patlar hep beraber ileride görürüz. Ama RSI arkadaşlar olumlu günlük grafiğimizde. Peki düşeni kırıp kırmadığını hemen nasıl bakacağız? Onu da şöyle anlatalım. Bakın tepe noktalarından arkadaşlar trend çizgimizi çizdiğimizde şu şekilde mavi trend çizgisinin üzerine atmadığı sürece burada da arkadaşlar çok bir şey beklememek lazım. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Bakın mavi trend çizgisi neresi? Hemen şurası arkadaşlar. Şöyle bakmaya çalışıyorum. Evet.
Şuradaki mavi trend çizgisinin üzerine atmadığı sürece çok da bir şey beklememek lazım. Peki bunun için arkadaşlar başka nelerimiz var? Hemen direnç ve desteklerimizi çizelim. Şimdi ilk desteğimiz bizim için düşemediği bölge 10.56 ki hacim arkadaşlar aslında fiyata göre çok biraz sığ gibi gözüküyor. İkinci desteğimize baktığımız zaman biraz daha aşağılarda 8.74. Direnç olarak elimizin altında ne var? Bir defa yükselemediği bölgeyi hemen direnç olarak kabul edersek orası neresi? Orası da şurası. Onun dışına baktığımız zaman yukarıda bir direncimiz daha var. Baktığımız zaman orası neresi? Hemen şöyle kontrol edelim. Bakın şurası da bizim için direnç. 14.46 bizim için yakın destek ve dirençler olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim bundan sonra arkadaşlar dediğimiz gibi mavi trend çizgisinin üzerine atamadığı sürece hissede hacimli bir şekilde atamadığı sürece hissede çok da fazla bir şey beklememek lazım. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor rahatla söyleyebiliriz. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası 12.70. Fiyatımız kapanışa 1 saat kala 12 arkadaşlar. Bollinger bandı 20 günlük hareketli ortalamadır orta noktası. Bunun altına kapattığı için bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Peki gelelim arkadaşlar hacime bakın. Tepe noktasındaki hacimimiz kaçmış? 985 bin lot. Fiyat aşağı düşüyor. Hacim 677 bin lota düşüyor. Bu bizim için olumlu. En azından düşüşü yavaşlatma ihtimalini karşımıza çıkarıyor. Bizim aradığımız fiyatla hacmin aynı yönde azalması, ortalama hacim için konuşuyorum. O zaman Ichimoku olumsuz, Bollinger olumsuz, fiyat hacim olumlu dedikten sonra RSI'de zaten pozitif uyumsuzluğundan da bahsetmiştik. Ve gelelim arkadaşlar Safkar'dan sonra videomuzun son hissesi bu videomuzun Zedur arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Zedur'da nedir ne değildir diye. Zedur Enerji Elektrik arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bir defa arkadaşlar hissede bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada net bir şekilde söyleyemiyoruz. Günlük grafikte saatliğe baktığımız zaman saatlikte elimiz ne var arkadaşlar? Saatlikte de açıkçası şöyle bir açarsa bir pozitif uyumsuzluk burada da yok arkadaşlar. Yani hisse normal RSI ile gayet uyumlu gidiyor gözüküyor. Yani burada net bir yükseliş veya net bir arkadaşlar tepki yükselişinden bahsetmek şu aşamada mantıklı bir yönetim değil. Ve gelelim hemen arkadaşlar hissede neler var neler yok. Şöyle kontrol edelim. Bir defa düşeni kırıp kırmadığını şuradan anlamamız lazım. Bakın şöyle baktığımız zaman pardon arkadaşlar şurada bir tepe yapmış, onu görelim hemen. Bakın şurada. Arkadaşlar bir defa hisse mavi trend çizgisinin üzerine çıkabiliyor olması lazım. Bir de diplerden geleni yapalım. Bakın diplerden de şöyle bir bant hareketi görme imkanımız var. Diplerden giden mavi trend çizgisiyle arkadaşlar tepeden giden mavi trend çizgisi arasındaki bant hareketi bizim için şu aşamada iyi bir ölçüt. Neden? Yukarıda bugün itibariyle direncimiz 54, aşağıda baktığımız zaman da 29 bant direncimiz, onu da özellikle belirtmekte fayda var. Yani aşağıya gelince satılabilir, yukarı gidince alınabilir şekilde hareket edilebilir. Ve gelelim hemen bunun dışında direnç ve desteklerimize. Bir defa direncimiz kaçmış onu da çizelim. İlk direncimiz 41 nokta arkadaşlar 42 nokta kaç? 50 15 arkadaşlar. İkinci direncimize baktığımız zaman yükselemediği bölge 47.86 ve en son arkadaşlar şurada da bir tane yapalım, daha da fazla yapmaya gerek yok. 54.39 direncimiz.
Destek olarak elimizin altına bir defa şurada düşemediği bölge 34.97. Aşağıya baktığımız zaman da arkadaşlar 31.21 ve daha da aşağılarda bir desteğimiz var mıdır? Hemen şöyle bakalım. En güzel destek de şurası. 20.77 arkadaşlar bizim için destek noktası olarak değerlendirebileceğimiz noktalar. Bunun dışında başka nelerimiz var? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Alt sınıra baktığımız zaman yatay olması da hissenin kısa vadede pek de düşmeye de niyeti olmadığını gösteriyor ama orta vadede kırmızı olması bizim için olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası 38.92. Peki bizim fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar bizim fiyatımız kaç? Tabii şunu çekebilirsek. Arkadaşlar şunu kapatamadık hemen şöyle. Evet. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman arkadaşlar kaçmış? 37.70, yani Bollinger bandının orta noktasının ortasında kapattığı için bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacmimiz kaçmış? 101 bin lot arkadaşlar. Fiyat aşağı düşerken hacim 92 bin lota düşüyor. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Çünkü fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim aradığımız bir özellik olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Gelelim RSI'ye. RSI de bizim nedir ne değildir arkadaşlar. RSI'ye baktığımız zaman burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk zaten yok demiştik arkadaşlar. Saatlikte de benzer bir durum. Saatlikte arkadaşlar çok net bir ibare yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.